Takımlar yerlerini aldı. İkinci yarı başlamak üzere. İlk yarıda denge vardı her iki takımda. İkinci yarıya Sümer City başlayacak. Hakemin işareti, ikinci yarı başladı. Bir kez daha başarılar diliyoruz her iki takıma. Talha. Enes. Zafer top kaybı. İkinci yarının ilk saniyelerinde. Muhammed. Buğra. Pas attığı noktada hiçbir takım arkadaşı yok. Fatih. Top kaybı, taç. Zafer ilerledi topla birlikte. Bilal girdi araya. Aldı rakibinden ama pası isabetsiz. Buğra. Kaan. Taha, Enes. Buğra'da kaldı. Oyun alanında tutmayı başardı Buğra. Zafer. Üst üste çalımlar. Zafer baktı arkadaşlarına. Sağda Okan vardı. Buğra, Bilal. Buğra ilerledi topla birlikte Buğra, Fatih, Ramazan koştu. Oyunda tutmayı başardı Ramazan. Rakibine de çarptırıp kale vuruşunu aldı. <clears throat> Fatih uzun oynadı. Taha az farkla taca çıktı top. İyi düşündü Fatih. Pas hızlıydı. Okan. Kaan Buğra'ya bırakmak istemişti. Savunmada kaldı. Karşı atak Muhammed'le Sümer City için. Muhammed. Pası Taha. Gol pozisyonu. Son anda Talha. Taç atışı kullanıldı. Muhammed. Ahmet solda Taha. Baktı kaleye Taha.
Hoca! Ya kardeşim bari sen söyle yaptım diye ya. Ne yapmadım adam
Sarı kart Taha. Okan. Uzaklardan şutu farklı şekilde dışarıya çıktı.
Fatih. Ahmet. İyi pas Ahmet'e. İyi de geçti Ahmet. Ahmet üst üste çalım var. Solda Taha. Pas kısa kaldı. Öncesinde faul var. Ahmet ve Fatih topun başında. Talha kalesinde dikkatli. Düdük geldi. Fatih bıraktı. Ahmet Fatih'in koşu yoluna doğru. Anlaşamadı iki oyuncu. Out. Enes. Kale vuruşu paslaşarak kullanıldı. Uzun oynadı Kaan'a doğru. Ali'den sekip dışarıya taç.
Ben de o, ben de o, ben de o, ben de o, ben de heyecanlanma, heyecanlanma.
Emir. Kaan arka direğe çevirdi. Zafer için. Top hızlıydı. Buğra hiç riske girmeyip doğrudan dışarıya attı taç.
Güzel, bravo, bravo, güzel. Fatih abi çıkalım.
Taha'da kaldı. Taha vurdu Enes. Hatasını telafi etti. Korner. Ceza alanı kalabalık. Taha çevirdi. Gelişi güzel. Doğrudan dışarıya çıktı. Muhammed, Emir koştu. Taha ve taç. Fatih.
Ali gel.
Ali, Fatih. Baktı kaleye Fatih. Dışarıya attı. Out.
Enes sen kullanma çık ya.
Ali gel, Ali buraya gel. Buraya gel. Fatih abi git buraya.
Uzun pas Kaan. Döndü geriye Zafer. Ondan Buğra'ya. İyi geldi Ziyapaşa. Buğra baktı kaleye. Buğra'nın şutu az farkla dışarıya çıktı.
Başla başla. Ali hadi oğlum hızlı Ali.
Ali. Ondan Bilal. Muhammed topla buluştu. Pası savunma girdi araya. Atak sürecek. Bilal vurdu. Savunmadan bir kez daha. Ardından Talha çıktı aldı. Pasını da aktardı Kaan. Bıraktı Buğra.
Okan, Emir. Okan, Okan vurdu. Kalecinin üzerine. Taha iyi kontrol. Karşısında Zafer var. Ahmet yaptı röveşatayı. Etkisiz bir vuruş. Out.
Hocam madem.
Fatih abi.
Hata geldi. Talha'dan hatasını telafi etti. Okan'a çarpmıştı orada top. Pas kısa kalınca atak sürecek Sümer City için. Okan.
Sakin ol dedim ama.
Fatih abi.
Kale vuruşu kullanıldı. Uzun bir kale vuruşu. Doğrudan dışarıya çıktı. Bir kaleden diğer kaleye kadar geldi top. Fatih kale vuruşu paslaşarak kullanıldı Sümer City'de. Muhammed karşısında iki oyuncu var. Çıkamadı iki oyuncu arasından. Ama takımına taç kazandırdı. Muhammed. Fatih baktı arkadaşlarına. Hata geldi Fatih'ten. Dördüncü gol şansı. Okan dışarıya attı. Mutlak gol şansı. Okan'ın şutu. Out. Bilal. Buğra girdi araya. Emir. Kaan çekti, düzeltti. Sağda Enes'in koşusu vardı. Okan'la oynadı. Okan vurdu. Bir kez daha dışarıya attı. Out.
Kaptırma oradan.
İkinci yarıda henüz gol yok. Skor 3-3.
Gel Cem. Oyna.
Muhammed. Pası Enes uzaklaştırdı. Kaan koştu. Ali koştu. Ali. Bıraktı Ahmet. Sıyrıldı Zafer'den Ahmet. Fatih pası Muhammed koştu. Bilal oyun alanında tutmayı başardı. Muhammed'le oynadı bir kez daha. Tekrar Bilal.
Fatih. Ahmet düşüncesi orada. Buğra girdi. Kontra atak şansı Ziya Paşa'da. Buğra. 4'e 3 geldi Ziya Paşa. Kaan. Kaan, Okan. Bıraktı tekrar Kaan son anda. Ali. İki oyuncu arasındaki anlaşmazlık. Ziya Paşa'da. Kaan. Ters kanatta Zafer. Ondan Enes. Okan pas kısa kalınca Muhammed girdi araya. Kaan, Okan. Okan vurdu bir kez daha dışarıya. Pas atmayı denesi. Belki de dördüncü golü bulacak Ziya Paşa. Okan'ın şutu direkt dibinden dışarıya çıktı. Fatih havalandırdı ceza alanına doğru. Çift yumruk kaleciden. Ahmet'te kaldı. Ahmet. Taha. Taha. Zafer'den sekip. Kaan'a kadar geldi. Kaan. Enes. Out.
Kapalısın. Açığa çık o zaman. Kapalısın.
Uzun top Fatih. Hata yapmadı. Ali. <clears throat> Bilal. Taha düşüncesi. Enes'ten dışarıya taç. Taha hemen kullandı. Arka direğe doğru gol pozisyonu. Kafa vuruşu dışarıya çıktı. Öne geçmeye çok yaklaştı Sümer City. Ali'nin kafa vuruşu az farkla dışarıya. Enes pası doğrudan rakibe çıktı. Muhammed. Zafer'in baskısı var. O baskıya Buğra da katılmıştı. Ahmet gol pozisyonu Talha. Muhammed. Bilal. Son temas Buğra'dan taç. Bilal. Ön direğe doğru Enes. Öncesinde faul var.
Hocam top geldi hocam. Kimse değmedi bile ya. Top geldi hocam. Vallahi top geldi.
Hoca top geliyor ya. Dirsekle duramaz zaten. Hoca dirsekle şöyle duramaz zaten.
Oğlum dirsekle Hocam
Niye verdin? Allah aşkına ya. Hocam ya çok düşürme, düşürme. Çok basit ya. Ben istemedim şu sana faul. Ya hocam, hoca çok tamam. Allah kendisi olsa kendisi topu.
Oğlum arkadan bak, arkadan olmaz.
Ahmet iste. Ahmet iste artık.
Bizim. Bunu yap, bunu yap.
Köşe vuruş kullanıldı. Arka direğe doğru Kaan. Okan bıraktı Enes. Kontra atak 4'e 2 geldi Ziyapaşa. Kaan sağda Enes bıraktı. Okan vurdu. Savunmadan döndü. Bu fırsattan yararlanamadı Ziyapaşa. Kaan. Ta geriye Fatih.
Sakin, sakin.
Fatih abi orası dolu zaten.
Bilal gitsene.
Ahmet. Çıktı oradan Fatih'e doğru pas hızlı.
Mami orada yapma, kimse yok. Bas Ahmet, al bak. Ahmet ne konuştun?
Ya bu kadar kolay değil ya.
Zafer. İyi geçti rakiplerine.
Atlama, vuruyor.
Döndü geriye Okan. İsabetsiz bir vuruş. Taca çıktı top. Halil kullanacak taç atışını Sümer City'de. Uzun bir taç atışı. Okan'da kaldı. Okan baktı kaleye, Okan tekrar dışarıya attı. Fatih. Muhammed. Bilal. Ondan Ahmet. Pası arkadaşının gerisinde kaldı. Okan. Okan vurdu. Fatih hemen kullandı. Pası Taha. Uzun top. Bilal'e doğru.
Bravo. Sakin ya.
Out. Ön alanda hata geldi. Ziyapaşa'da taç atışını kullanacak Sümer City. Ön direğe doğru hiç kimse dokunamadı.
Bizde Fatih abi al topu. Fatih abi sen geri dön.
Enes. Ali çok kötü vurdu. Taç. Zafer. Kaan. Taha koştu. Pası rakibe gitti. Kaan çok iyi pas. Okan iyi kontrol gelmedi. Bilal. Üç oyuncu arasından çıkamadı. Emir.
Ahmet tamam, Ahmet tamam. Ahmet. Bırak Ahmet, bırak.
Ya. Ayağıma vuruyor hocam. Nereye vurduk? Bacağıma takıldı.
Hocam Ahmet ne yaptı ya?
Ahmet bilerek yapmadı, bilerek yapmadı Ahmet. Bilerek yapmadı. Tamam haklısın, bilerek yapmadı. Önden koşuyor, bilerek yapmadı.
Tamam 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 soruyor.
Emir tamam dedim.
Hadi bekle. Evet beyler dönüyoruz. Takıl. Hayır.
Ver ver top bize ver.
Oradan oynar. Yok öyle bir şey. Kendi kendine karar veriyorsun.
<clears throat> Fatih. Uzun pas. Bilal, Enes bırakmadı. Taç. Okan ileri uçta. Buğra var. Emir indirdi. Buğra. Fatih'in faulü. Serbest vuruş. Buğra. Barajda iki oyuncu. Ramazan barajı ayarladı. Ceza alanı kalabalık. Buğra ön direkte. Okan dışarıya attı. İkinci yarıda çok fazla şut çekti Okan. Kaleye pek isabet bulamadı. Ziyapaşa adına. Kale vuruş kullanıldı. Muhammed topla birlikte ilerledi. Muhammed yerde kalınca hakem çaldı düdüğü. Serbest vuruş.
Taha ön direğe doğru Emir. Bu defa taç kullanacak. Bilal çevirdi. Kimse dokunamadı. Taha koştu. Topu ayağından açtı Taha. Out. Okan, Muhammed karşılıklı top kayıpları, sonradan Bilal'in şutu. Talha çıkardı. <clears throat> Kaan. Fatih'in faulü. Sarı kart Fatih. Düdük geldi. Okan. Out.
Hadi hadi. Oyna diye. Hadi çizgi.
Fatih. Kaan'a çarptı. Out.
Hadi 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 az kaldı hadi.
<clears throat> Mücadelede son 5 dakika. Skor 3-3. Fatih baskı var. Emir, Fatih. Bir kez daha Fatih. Son olarak Bilal'de kaldı. Bilal koştu. Karşısında Zafer var. Bilal sıyrıldı ondan, indi çizgiye. Bastı topa. Geriye Mami. Emir. Orada soğukkanlı hareket. Top kaybı Emir'den. Muhammed. Muhammed vurdu. Ön direkte Enes. Tağda kaldı top. Ahmet. Ahmet çevirdi. Arka direkte hiçbir oyuncu yok. <clears throat> Ta. Bilal. Bilal gol pozisyonu Talha. Harika çıkardı. Son bölümde baskı var. Sümer City'de öne geçme çabaları. Ahmet. Buğra. Ara pas. Okan'la bir anlaşmazlık.
Hadi Bilal yap golü.
Bilal baktı kaleye. Bilal. Out.
Önüne kal, önüne kal.
Uzun top doğrudan kaleye. Az farkla dışarıya.
Ramazan.
Taha top ağlarda. Emir'e çarptı, ağlarla buluştu. 4-3 oldu. Sümer City öne geçti son bölümde. Taha'nın golü.
Haydi haydi.
Skor 4-3.
Haydi. Bravo Taha.
Tamam.
Hadi. Taha. Kalayım mı? Kalayım mı? Kale.
Tamam.
Geldi. Geldi.
Taha. Zafer. Elinden kaçırdı. Okan koştu. Döndü geriye Enes. Solda Buğra. Buğra iyi geçti rakibine. Pası Kaan. Fatih girdi araya. Fatih.
Ama öyle pas yok abi.
Ta hatalı pas. Zafer sıyrıldı rakibinden. Zafer. Fatih açısını kapattı. Bilal'de kaldı. Bilal. Kaan. Kaan'ın faulü.
Daha farklı farklı yeniyoruz abi. Amına koyayım ya. Ahmet gol yap. Fatih abi şunu
Uzaklardan vuruş. Direkt dibinden dışarıya.
Dışarıda.
Uzun top Fatih kafa vuruşunu yaptı. Taç. Orta alanın sağından taç atışı kullanacak Ziyapaşa. Belki de son şanslar Ziyapaşa için. Buğra Kaan'da kaldı. Pas hızlı öncesinde. Hakem çaldı düdüğü. Fatih'in faulü. Buğra topun başında. Ceza alanı kalabalık. Ön direğe doğru top direkten döndü.
Emir. Hata geldi. Bilal. Bilal sıyrıldı da rakibinden. Gol pozisyonu, top ağlarda 5-3. Maça noktayı koydu Sümer City. Bilal'in golü. Skor 5-3 oldu. Mücadelede son düdük. Sümer City 5, Ziyapaşa 3.